Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlar bugün karşınıza yine bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Bugünkü alışverişim şöyle bir dokuz yüz altmış dokuz yüz yetmiş T L arası tuttu. Yani çizgi düşler çok uzun bir süre sonra Star Wars Cilt dokuzu basmayı akıl etti. Hatta bir yıla yakın bir süredir yani neredeyse. Aynen bir yıla bir yakın süredir. Fakat şöyle bir şey var, basım tarihi olarak Mayıs yazıyor kitapta. Ya umuyorum ki bunu zam için bekletmemişlerdir. Ya böyle bir şey yaptıysalar çok büyük bir karaktersizlik bu. Öyle umuyorum en azından. Ekstradan böyle sevdiğim bir PlayStation oyununun çizgi romanını aldım. Bayağı içmesinden bir alışveriş videosu oldu bu. Aşağıda da Instagram linki mevcut. Bana ulaşmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Hiç bekletmeden videomuza geçelim. Evet. Ya arkadaşlar benim bahsettiğim götümün kaşınması tamamen buydu dediğim gibi. Başka hiçbir şey değil. Götüm kaşındı. Sadece o. Hemen hızlıca bir açalım. Gayet güzel paketlemişler gibi gözüküyor. Bakalım. Oo, bayağı Edessa gibi paketlemişler lan. Prestige gibi. Kondisyonu gayet iyi. Yani ben Prestige'e kötü göndermedim ama mesela burasında hafif bir kalkıklık var. Tabii önemli değil o. Ama bunda yok. Bu varyant tabii bir de. Gayet güzel. Hızlıca bakalım. Kuşesi çok <laughs> hafif. Ben ya ben normalde saman umursamam. Ama bunun çizimleri çok hoşuma gitti. Ve bunun renklerini samanla piç etmek istemedim. Gerçekten yani gayet güzel aslında bu. Çizimleri, renkleri falan çok güzel. Ya bir de vallahi izliyorlar mı burayı bu tarz yerleri bilmiyorum da hakikaten bok gibiydi onun samanı. Hiç beğenmedim. Ya abicim siyah, sizin bakın bir kitabınıza bir bakın. Siyah gri gözüküyorsa yapmayın ya şunun samanını. Ben de onu zaten kuş olarak alıp sandım. Bilmiyordum açıkçası. Geldikten sonra öğrendim. Fakat güzel. Çizimler güzel. Kuşesi ince dediğim gibi ama yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun diyelim. doksan altı T L kuşe. Evet. Bizim salaklığımız. Bir de yani niye sorarsanız şeyden al- almadın diye. Prestige'in kendisinden ya pahalıydı yani. Prestige'in alsam yüz yetmiş sekiz liraya denk geliyordu. Buradan yüz otuz yedi lira gibi bir fiyata geldi kargo dahil. O sebepten dolayı buradan aldım. Her neyse. Arkadaşlar hemen şimdi bir sonraki cildimize geçelim. Hemen paketi açalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gerçekten sonunda neredeyse bir yıl sonra bastılar cilt dokuzu. Yani çok geç ama yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani. Bende olmayan Star Wars Rebels'ın iki tane ayracını göndermişler. Çok mutlu oldum şu an. Çünkü yoktu bende. Aa, Thrawn'un. E, cilt dokuzun çok güzel bir ayraçmış bu arada. Kapağı da çok güzel bu arada. Bu va-, bu yoktu yani. Güzelmiş bayağı. Bu ikisi de var. E, bayağı göndermişler. Teşekkürler. Şimdi kapaktan başlayalım. Çok güzel bir kapağı var. Yani burada bir eğiklik var arkadaşlar. Neyse bu düzelir. Kondisyonu da iyi gayet.
Kapak güzel dediğimiz gibi. Hikaye çok uzun süredir gelmiyor. yüz seksen dört sayfa, yüz elli lira. Haberiniz olsun. Salvador Larroca muydu? Emin değilim. Bakacağım. Aynen. Bu abinin çizimi çok güzel çiziyor. Yani Star Wars külliyatında bence en güzel çizim yapan abi olabilir. Böyle gerçekçi bir çizimi var. Fakat kuşesi çok inceymiş lan. yüz on beş gram diyordu. Bu yüz on beş gram mı? Emin miyiz yüz on beş gram olduğuna? Bilmiyorum. Çok güzel çizimleri var abinin. Dediğim gibi en güzel çizerlerden biri olabilir Star Wars evreninde. Yani çizgi roman evreninde. Bakar mısınız ya? Çok hoşuma gidiyor. Yani bu arada hikayeyi de unuttum. Sıfırdan başlamam gerekecek. Yani neyse. Sağlık olsun diyelim. Umarım cilt onun kaderi böyle benzemez. Çizimler çok güzel ya. Bu adam keşke daha fazla çizse de işte çoğunda yok. Birkaç ciltte var. Birkaç fasikülde var. Fakat bunun baş, bunda baştan sona hep kendisi çizimi yapmış. Çok güzel. Beni burada görüyoruz. Yalnız kuşesi inceymiş ya. yüz on beş gram değil bu. Ben bilmiyorum. Bana yüz on beş gram dediler ama bu yüz on beş gram değil yani. Çok güzel ya. Aa şey de burada. Rebels'teki miydi bu? Aynen o olması lazım. Şöyle daha fazla spoiler yemeden. Bu da yıllık dört. Bayağı bir ilk buradan görüyorsunuz. Hemen bunu kenara alalım. Bu güzel eserimizi. Umarım dediğim gibi cilt onun kaderi buna benzemez. Ve bir sonraki eserimize geçelim. Küçük bir çizgi romanım var benim. Nice kartı ve kuponla beraber bu elli beş lira gibi bir fiyata geldi. İçine dedi ki bir tane hediye bıraktım. Merak ediyorum ne bırakmış acaba? Hissediyorum çünkü bir tık aldığım kitaptan daha ağır. Evet. Ah şey bırakmış. Seraph of the End. Evet bunu biliyorum. Bir ara başlarım ama ne zaman bilmiyorum. Yalnız benim ikinci mangam bu. İlki Star Wars A C'ler oldu. Sanki onun kağıt türüne ve böyle bir ne bileyim daha diri bu kitap. Bir tık daha evet kağıdı falan daha belirgin, daha okunaklı. Onun ben baskısını pek beğenmemiştim. Bu daha iyiymiş baskısı. Hmm, güzelmiş. Böyle güzel mini mini bir kitap. Şöyle kenara alalım. Şimdi ben bu kitabı Kemal'in videosunda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Fakat Amazon'da yüz otuz liralar falan. Ya şimdi böyle bir kitabın ne bileyim yüz yirmi beş yüz otuz lira vermek bana bilmiyorum, hoşuma gitmedi açıkçası, istemedim vermek. Ne bileyim yani çok geldi bana ama ikinci elden uygun görünce dedim yapıştırayım. Adam da içine hediye koymuş. Ya biraz da şey yaptım. Üzüldüm derken depremzedeymiş aldığım arkadaş.
Ben bile dedim hatta abi istersen yirmi beş lira daha fazla koy. Ya, daha fazla veremezdim zaten, bir de hasarlı, hafif çıtır hasarları var. Gerek yok dedi. Şöyle. Ama ondan başka bir kitap aldım. Başka bir videoda göreceksiniz onu. Bahsedeceğim onu tekrar. Evet, çok tatlı bir kitap. Yani böyle çizimleri ne bileyim böyle çok garip, böyle çok tatlı. Böyle. Hemen bunu da kenara alalım. Neye gelelim? Benim bahsettiğim oyun kitabına gelelim. Arkadaşlar bu çok uyguna geldi. Bak normal fiyatı üç yüz yetmiş lira. Trendyol kupon sağladı üç yüz on bir lira. Nice kartıyla alınca da iki yüz elli liraya denk geldi. Bedava. Hakikaten bedava yani. Paketlemesi de iyi gibi bu arada. Hissediyorum bayağı kalın bir paketlemesi var. Bunu bilen çıkacak mı aralı? İzleyenlerden var mı bilmiyorum. Bloodborne'un çizgi romanı. Yani çok uygun almış oldum. iki yüz elli lira bu dört kitap için bedava. beşinci cildi de gelecekmiş bunların. Arkadaşlar ya Bloodborne en sevdiğim Souls-like oyun olabilir. Herhalde bir yedi kere sekiz kere bitirmişimdir. D L C'sini de bir o kadar bitirdim. Hikayeyi tam olarak ne anlatıyor bilmiyorum ama bir tık biliyorsanız, aa bak bu Father Gascoigne miydi? İsmini unuttum şu an. Bu da bizim normal ilk avcımız. Hikayesi bir kız var. Küçük bir kız bu. Kanı lekelenmiş. Buna yardım ediyoruz. Bloodborne'da da zaten böyle lekelenmişlik falan teması olan bir dünya. Hikayesi böyle bir şey. Çok güzelmiş ya. Kuş olduğunu düşünsene bunun, ne kadar güzel olurdu. Buram buram hamur kokuyor. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şey de çok kötü değil. Baskısı çok kötü değil. Marmara'dan bir tık iyi. Benim için artık en kötü şey hamur Marmara. Ondan bir tık iyi bu. Hemen şunu da bakalım. Çok güzelmiş gerçekten. Evet, bu da bizim bir ana karakterlerimizden biri. Ya, yan görevi falan var oyunda. Onu yapın. Eğer PlayStation'ınız varsa onu oynayıp yapın. Güzel bir tılsım veriyor size, haberiniz olsun. Çok güzel. Kondisyonu da gayet iyiymiş. Bu da son. Cilt beşi de gelecekmiş. Onu bakalım ne zaman. Çok güzelmiş bu arada bunu. Evet. Bu gördüğünüz rün gibi şeyler de bizim özelliklerimiz. Her birisi farklı bir özellik sağlıyor oyunda. Çizimleri çok güzel ya. Baskısı da çok hiç fena değil. Çok merak ediyorum. Direkt okuyacağım bunu arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Hakikaten uyguna. Kargo bedava aldığım bir çizgi romana.
Oh be, sonunda çıktı. Arkadaşlar bayağı sıfır kondisyona yakın. Sadece burasında hafif bir tır hasarı var. Görebiliyor mu kamera? Göremiyor. Gotham kapıları ya, bunu ne kadar pahalı satıyorlar ya. iki yüz elli liralar, üç yüz liralar. Valla yüz yirmi beş liraya sıfır kondisyon, bir de kargo bedava bulunca yapıştırdım aldım. Batman çok hoşuma gidiyor bu aralar. Full Batman okuyorum. Yalnız bunun çizimleri bir tık böyle hafiften çizgi romanımsı değil de böyle bir çizgi film animasyon tarzında ki bayağı da öyle. Gotham'ın ilk kuruluşuna anlatıyor benim anladığım kadarıyla. Fakat kuşesi kalın bayağı. yüz otuz beş gram galiba. Ama çizimlerini pek beğendiğimi söyleyemem. Ve hafif bir çizgi roman, çizgi film, animasyon filmi bir havası var. Yani güzel, gayet güzel Batman. Bir de kalın bir kitap. yüz yirmi beş liraya gayet uygun almış oldum. İşte bunu alalım kenara. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.